Burak yani kalktığımızdan beri böyle, gördüğümüzden beri elli yaşına gidiyorum. Kalktık böyle buralar. Allah rahmet eylesin işte İbrahim Erkal bir klip çekti burada. Onun sayesinde de buralar tanındı. Çok mükemmel ya, mükemmel yani. Öyle bayramda aslında inat yere düşmezdi. Milletin kalabalığı yani meraktan şeyden. Ha tabii ki ne olarak? Doğal olarak kendiliğinden. Herhangi bir insan eli herhangi bir şey değdiği yok. Ha ne büyüklerimizin de söylediği suların oylumu ama tak dedelerimiz diye ki misal kalktık biz böyle. Buna kadar soymuş biz de onu bilemiyoruz yani şey olarak. Biraz olduk da tabii yine de Nevşehir'e <laughs> ulaşmamız mümkünsüz de tabii ki. Yani bu doğunun şey olarak, görsel olarak tabii ki insanlar geldi mi yine de aynı oranın şeyini anımsatır. Ha bir eksiği balon, o tip şeyler inşallah başkanımız da şey etti, Büyükşehir Baş, Belediye Başkanımız Sekmen Bey o tip şeylerde hani yapacaklar. Allah izin verirse. Ya şimdi sık olarak biz zaten buradayız. Doğup büyüme buranın içerisindeyiz biz. Sürekli buradayız. Bura, bu arkadaki köy benim kayınpederimin köyü. Hindistan Narman'da oturuyorum ben. Günlük buradayız hemen hemen aşağı yukarı yani. İnşallah buranın şey yani bir su sıkıntısı şu anda. Büyük su olarak yani öyle. Tabii şu, şu çevreyi bir ağaçlandırsalar süper bir piknik alanı. İnşallah da öyle bir şey niyetlerinde var.
Bursa'da ikamet ediyorum da. E, Tortum ilçesinde oturuyorum burada da. E, gelmişken gezdim. Oltu, Narman derken dedim buralarda gezeyim. Ama gerçekten çok güzel yerler. Yani e, sanki bir el yapılmış gibi bakıyorum böyle. E, bir doğal oluşundan ötürü farklı bir şey ama e, duymuştum ama e, imkan yoktu gelmek. Yani böyle bir şey yoktu. Bugün imkan oldu şükür. E, geldik. Gelmişken de bir gezeyim, göreyim dedim buraları. E, çok güzel bence. Çok beğendim. Yani sağ olsun buradan ona da Allah rahmet eylesin. Allah nur içinde yatırsın. E, onun adıyla da tanınmış oldu gerçekten buralar. E, sadece burada değil, Erzurum'da olsun, Oltu'da olsun onun adıyla tanındı. E, ona da buradan bir şükranlarımızı iletelim. Fotoğrafları çekildik. Çünkü çok ilgimi çekti. Yani o yapımlar baktığın zaman, şuradan baktığın zaman şeylere e, doğal bir oluşum ama doğal oluşumdan çok sanki böyle bir el yapılmış gibi bir şeyi andırıyor. Gerçekten çok güzel. Yani böyle gelip herkesin görmesi, gezmesi gerekiyor.